Merhaba, ben endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Doktor Narımana Yaghjı. Size bugün tiroid bezinin en sık karşılaştığımız sorunlarından birisi olan tiroid nodüllerinden bahsetmek istiyorum. Tiroid nodülleri tiroid bezinin yapısal hastalıklarıdır. Nodüller tiroid bezi içerisinde yer kaplayan, tiroid bezini dokusundan farklı olan, çevre dokudan hem radyolojik hem de histopatolojik olarak ayırt edilebilen ovoid küresel lezyonlardır. Dünya genelinde tiroid nodüllerinin en sık sebebi iyot eksikliğidir. Oldukça yaygın görmekteyiz. Özellikle de yaşla görülme sıklığı daha da artar. Tiroid nodülleri tek veya çok sayıda olabilirler. Tiroid nodülleri ultrason ve palpasyonla tespit edilirler. Özellikle hiçbir şikayet yapmayan asemptomatik tiroid nodülleri check-up değerlendirmelerinde veya başka nedenle sağlık sorunu araştırılan hastalarda çekilen radyolojik görüntülerde tesadüfen saptanırlar. Bazı nodüller ses kısıklığı, boyunda kitle, öksürük, takılma hissi gibi şikayetlere de sebep olabilirler. Tiroid nodüllerini araştırmamızdaki amaç nedir? Öncelikli amacımız tiroid nodülünün kanser kuşkusu taşıyıp taşımadığını tespit etmek. Bir diğer amacımız ise hastayı gereksiz girişimsel işlemlerden ve cerrahiden korumaktır. Tiroid nodüllerinin kanser kuşkusu çocuklarda ve ileri yaşlı hastalarda daha fazla olabildiğini biliyoruz. Özellikle ailesinde tiroid kanser öyküsü olan, iyonize radyasyona maruz kalan kişilerde bu risk daha da artmaktadır. Tiroid nodüllerinin değerlendirilmesinde anamnez, fizik muayene, tiroid hormon testleri, ultrason oldukça önem arz etmektedir. Özellikle ultrason bize tiroid nodülünün yapısı, kenar düzeni, yerleşim yeri, ekojenitesi, karakteri ile ilgili önemli bilgiler sunar. Ultrason ile tespit edebildiğimiz bulgulardan nodülün kenar düzensizliği, hipoekojenitesi, içeriğinde noktasal kalsifikasyonlar, şeklinin yumurta şeklinde olması veya şekil bozukluğu olması malignite kuşkusu uyandırır. Böyle nodüllerde kanser riskinin belirlenmesi için ince iğne aspirasyon biyopsisi dediğimiz işlem uygularız. Oldukça kolay yapılan, ağrısız olan bu işlem bize nodülün malign olup olmadığı ile ilgili önemli bilgiler sunar. Ultrason görüntüsü iyi huylu olan veya biyopsi sonrasında patoloji sonucu benign gelen nodüllere takip yeterli iken biyopsi sonucu malign veya malignite kuşkusu olan nodüllerin ise cerrahi tedavisi önerilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.